Onlar yürüyüp koşamasa da, işitmese, görmese, konuşamasa da, bunların hepsini birden yapabilen milyarlarca insanın asla başaramayacaklarını başarıyorlar. Onlar yılmıyorlar, korkmuyorlar, vazgeçmiyorlar. Önlerine çıkan küçücük fırsatları büyük mucizelere dönüştürüyorlar. Her engeli aşıp hep daha iyisi, daha fazlası, daha mükemmeli için durmaksızın mücadele ediyorlar. Ve her branşta ülkemize sayısız madalya, rekor ve şampiyonluklar kazandırıyorlar. Azimle, tutkuyla, kararlılıkla çalışıyorlar. Bayrağımızı dünyanın her yerinde gururla dalgalandırıyorlar. Bizler onların gücüne, sporun gücüne tutkuyla inanıyoruz.
Ve işte Abdullah Paralimpik oyunlarında şampiyon sevgili seyirciler.
on iki cesur yürek, milli takımımız Avrupa şampiyonu.
Osman, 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 Osman Çakmak gol!
İşte bu.
Şampiyon, şampiyon, şampiyon Türkiye!
Evet.
Bizler her ülkenin zenginliğinde sportif başarıların vazgeçilemez bir değer olduğunu biliyoruz. Sporda sıradanlığa karşı farklılığı, tek renkliliğe karşı çok renkliliği destekliyoruz. Ve bizler toplumdaki her bireyi daha iyisini başarmak üzere cesaretlendirmek için, ülkemizde yaşayan milyonlarca engellinin evlere sıkışıp kalmış hayatlarına dokunabilmek için, daha fazla sayıda engelliyi evinden çıkıp spora yönlendirecek bir yol açabilmek için, kamuyla, sporun yöneticileriyle, sporcularla, spor profesyonelleriyle, spor medyasıyla ve sporun destekçisi iş dünyasıyla bir arada el ele verip herkes spor yapabilir diyoruz.
Spor yapabileceğimi öğrendiğim gün bütün hayatım değişti. Spor sayesinde onlarca ülkeyi dolaştım, zaferler yaşadım. Sakın unutma, sen de başarabilirsin. Herkes spor yapabilir.
Her engellinin yapabileceği bir spor mutlaka var. Siz de çocuklarınızı ilgi duydukları bir sporla buluşturun. Birçoğumuz başardı, onlar da başarabilir. Çünkü herkes spor yapabilir.
Doğuştan iki kolum yok. Bu benim yüzmeme engel olmadı. Nice şampiyonluklar yaşadım. Sakın vazgeçme. Sen de spor yapabilirsin. Herkes spor yapabilir.
Spor sayesinde hem hayatı hem geleceğimi kazandım. Raketleri elime aldığımda her şeyi unutuyorum. Haydi sen de yapabilirsin. Herkes spor yapabilir.
Başarı asla tesadüf değildir. Ben inandım ve bedenimle barıştım. Sen de kendine ve bedenine inan ve güven. Herkes spor yapabilir, unutma. Spor herkesin hakkı. Ben başardım, sen de başarabilirsin.
Haydi özel çocuklar spora.
Herkes spor yapabilir.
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 Siz de bu çağrıya ses verin. Ne olursa olsun herkes spor yapabilir. Limitsiz Spor.